Hepinize merhaba. Sizinle birlikte Roblox'ta bedava eşya nasıl alınır onu göstereceğim. Şimdi hadi başlayalım. Şimdi Challenge bire tıklıyorsunuz. Sonra buradan kafanıza göre yani istediğinizde tıkladığınızda zaten veriyor. Ben hızlı yapıyorum ya. Çünkü arkadaşlar birincisini gösteremedim. Hemen. Arkadaşlar çok hızlı. Arkadaşlar şimdi onu yani ödül kazanmak da yani ben daha önce önceden yaptım herhalde. Yani size Batgevirat yazacak. Yine de ben yapıyorum. Belki yani belki kazanmamış da olabilirim. Şimdi Challenge üçe gelecek arkadaşlar. İstediğiniz şeye tıklayın zaten. En de sonunda vereceğin çok belli çünkü bir yani burada hep aynı şeyleri yönlendirdiği çok basit. Çünkü arkadaşlar yani bu oyunda bunu da kazan. O zaman sıradaki oyuna geçelim. Arkadaşlar şimdi ikinci oyunumuza geçelim. İkinci oyunda arkadaşlar şurada Win Prizes yazıyor. Hemen şuraya e, altta gördüğünüz gibi. Sonra birincisine tıklıyorsunuz. Sonra buradan e, your username. İstediğiniz tıklayın zaten en son vereceğini söylemiştim zaten. Şimdi ben şunları bir, bir yapayım arkadaşlar. Bunlar neler vereceğini göreceksiniz zaten. Arkadaşlar birincisi bu omzun omzundaki şey. Yani bende var zaten gördüğünüz gibi. Şimdi birincisini, şimdi bir de ikincisine geçelim arkadaşlar. İki, arkadaşlar ben hepsini yapmışım. Ee, yine de size gösteriyorum. Yani istediğiniz şeye tıklayın. Yani umurunuzda değil. Zaten verecek en sonunda o. Ben yani tıklıyorum şu an. Evet, şu an. Artık ikinci ödülü neden göstermediğini biliyorum çünkü yani oyun oyunun bozukluğundan değil. Çünkü oyunda bir hata veriyor. Ee, şimdi buna geçelim arkadaşlar. Yani üçüncü şeye. Üçüncüsünde o, yani omzuna böyle bir şey kazanıyorsunuz. Omzunda. Sonra dördüncüsünü göstereyim arkadaşlar. Hızlıca. Yani şöyle. Evet, arkadaşlar bu Roblox Creator Challenge. Yani zaten zaten yani e, bir yerlerde yazar. Yani yazar derken yani YouTube, yani benim videomda yazma da yani birinci şeyde gösterir. Bak böyle tıklıyorsunuz. Böyle yavaşlayacağım. En sona geldik çünkü.
Evet, dördüncüsünde böyle kazanıyoruz. E, böyle değişik şey kazanıyoruz. Sıradaki beşincisine geçeriz arkadaşlar. Bunu çok seveceğinize eminim arkadaşlar. Bakalım sevecek misiniz benim kadar? Yani en sondaki de güzel. Onu bilmiyorum ama güzeldir. Ben de unuttum ama jetpack çantası ya da bu arkadaşlar bu iki, yani buradan iki tane çanta alıyorsunuz. Bir tanesi jetpack çantası. Hemen hemen arkadaşlar hızlıca hemen arkadaşlar böyle hızlıca tıklayın. Böyle paint. Burada birazcık zor, yani uzun sürecek kesin. Arkadaşlar burada da jetpack'imizi aldık. Sonraki şeyimize geçeceğiz. Bakalım sonraki oyunumuz neymiş. Arkadaşlar yani oyunlar bu Roblox Creator iki yüz var. Arkadaşlar ilk şunu da kazandırırım size. Siz bundakini zaten çok seversiniz zaten. Hepsini seversiniz de. Yani bunu kaz kazanmak sizi daha çok, yani siz seversiniz büyük ihtimalle bunların hepsini. Çünkü yani aslında bunların hepsi yani ne diyeyim, yani ben bunları yapmıştım. Birincisi ne oldu göreceksiniz zaten. Zaten en sonunda gideceğim kendi şeyim, avatarıma. Sonra göreceksiniz. Böyle yapıyoruz. İstediğim şeyi tıklıyoruz yine. Producer. Artık en sonuna gelmeye başladık. O yüzden yavaşladım. Hadi hızlı. Arkadaşlar birincisi bu, böyle bir kafa kazanıyorsunuz. Ee, ikincisine geçelim hemen. İkincisini zaten çok, yani bunu zaten güzel değil mi o? Yani güzeldir. Ben ben sevdim. Sonra şu şu yani en, bunun en yani bu herhalde bilmiyorum ama arkadaşlar bu da Godzilla çantası. Yani e, fikriniz, yani bu size söyledim dedim. Sonra arkadaşlar böyle geçiyorsunuz. Böyle. Böyle. Yani en sondaki herhalde kan, bilmiyorum ama bir şey oldu, ne çıktı ben yani hatırlasam söyleyeceğim de. Herhalde kanat, ejderha kanadı. O da bedava yani. Burada bu yani böyle oyunlarda bedava bunlar. Sonra böyle yapıyoruz arkadaşlar. Sonra game sonra change, sonra debug, yani siz tıklayın sadece ben yani sadece gösterdim. Yani, yani yüzde yüz işe yarıyor. Yani şimdi ben hızlı geçtim ama o, o şeyde O zaman arkadaşlar, arkadaşlar daha bir tane daha, yani bir tane daha vardı. Ondan öncesi bir şey, yani neler kazandım bunları göster. Arkadaşlar birincisi yani bilgisayar kafayı da yani ilk şeyde kazanıyorsunuz. Sonra arkadaşlar e, tişört değil de arkadaşlar yani bir de bunu kazanıyorsunuz böyle. Sonra shoulder'dan şunu kazandınız. iki tane buradan. Ee, bir de arkadaşlar back şeyinde kanatla kazanabiliyorsunuz. Ben şimdi Godzilla kazandık ve bu bu ee, başka ne kazan? Evet, bu kadardı. Şimdi o zaman uzatmadan hangisi? Evet, buradan da yani Jurassic World şeyini alıyoruz. Yani böyle olacak. Ne diyeyim yani, e, bunda da Jurassic World'ün kazanacağız. Da altıya kadar var arkadaşlar. O yüzden yani birazcık hızlı olacağım. Göstermeyebilirim ama görürsünüz zaten. Ay, yani burada gözükmüyormuş zaten. Yani burada çok da göz yani. Hayır, bu üçüncüymüş ama ne olacak arkadaşlar? Bir şey olmaz zaten. Evet, şöyle. Bunu da aldık. Sonra direkt hepsini bu. Arkadaşlar ilkinde e, yani televizyon kafa kazanıyorsunuz ve gösterdiklerimi kazanıyorsunuz. O kanalı da oradan kazanıyorsunuz. Lütfen emeğime saygı duyarak yani like atın ve abone olun. Ne diyeyim ya? Çünkü o kadar sizin için uğraştım ya. Uğraşıyorum. Ama uğraşacağım da hep. O zaman şunu çek, şunu çek, şunu çek. Arkadaşlar bu da çok uzattı mı? Uzattı bence. Arkadaşlar bunu da yaptık. O zaman dörde geçelim. Arkadaşlar bunu da zaten uzatacağımız bir şey yok da. He. Oyunların adını söylüyorum yani. Şunlar. E, isterseniz videoyu duy, yani durdurup e, adlarına bakabilirsiniz. Roblox Creator Challenge. Sonra Rob, e, Roblox. Bu yukarıdaydı herhalde. Sonra Roblox, yani bunu da kazanıyorsunuz. Arkadaşlar yani buradan kanat kazanıyorsunuz böyle. Bu iki tane kanat var. Bir de Godzilla çantası var. Böyle arkadaşlar. Yani ben bunu seviyorum. Hepsini seviyorum da. Yani siz en çok yani videoyu durdurup buradan bakabilirsiniz. Bak, Cre Cre Roblox Creator Challenge Creator, Creator yani hepsinin adı değişik. Cre bu da e, Creator Challenge Quiz. Bu da Roblox Creator Challenge. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Emeğime saygı duyarsanız şaka. Hemen sonuna döndük. Neler kazandığımızı göstereyim o zaman. Arkadaşlar Jurassic World oyunun yani şey bunda sonra Godzilla, sonra e, şeyden bir de takarak göstereyim. Arkadaşlar Jetpack, yani bu değil. Jurassic World, Godzilla, sonra bu.
Arkadaşlar sonra bu kanal. Yani bunlar oradan kazanır. Sonra arkadaşlar shoulder'a gidiyoruz. Ee, arkadaşlar şunları ikinci videoda açacağım. Ee, siz bu video otuz like gelirse ona yani şeylerini de söyleyeceğim. Hmm, kodlarını da söyleyeceğim. Arkadaşlar bir de şu var. Ben şu kafamdaki şeyi şeyi çıkartayım arkadaşlar. Bir de şöyle gulu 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 hindi gibi. Evet, şöyle gözlük oluyor. Bu sanal gerçeklik gözü gibi. Hacker gibi yani ne? Hacker, hacker desek oluyor yani. Değil yani ne diyeyim? Siz istediğiniz deyin. Yani böyle şeyler kazandınız. En son yani böyle şey böyle takabiliyorsunuz. Yani iki şeyi de takabiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar e, zaten gördüğünüz gibi buradan tişört yeri var. Yani pants, başka yani başka şeyler yok işte. Bunlar ama siz yani bu videoya yirmi like ya da otuz like otuz like gelirse bu ikisinin yani şey e, yorumlara atacağım kodlarını. Yani ya da videosunu çekeceğim. Yani sizler yani size attığımda lütfen emeğime saygı duyarak lütfen bu videonun sonuna geldik.